Mehmet biliyor mu bunu? Doğru mu?
Çık dışarıda ağla.
Sen yanacaksın. Ben görüyorum bunu dışarıda.
Mehmet kimin daha değerli olduğunu anlayacak.
Ev ev değil hapishaneymiş gerçekten.
Senin huzurunu bozmaya çalışan o insandan korkma.
Sen yaptın değil mi?
Ne oluyor burada?
Ya farkında değil misin sen? Herkes aramızı bozmaya çalışıyor.
Alttan aldıkça saygısızlaşıyorsun.
Nasıl arada sıkışıp kaldığını görüyorum. O kız görmeyecek seni.
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.